Oluştu? Dilimizi ve tarihimizi aldılar.
Hmm.
Dilsizleştirdiler ve tarihsizleştirdiler.
Beşeri hafıza kesintiye uğradı net bir şekilde.
Tabii ne diyorsunuz ya?
Ama yok yani
Bu işte yazıyla oldu ama.
Peki siz ha, siz peki her iki alfenin, alfabenin birlikte yürütülmesi ve öğretilmesi gerektiğini savunanlardan mısınız? Yoksa yani zaten öbürüne hiç gerek yoktu, niye de geçtik Latin alfabesine diye mi yaklaşıyorsunuz?
şimdi
Yani bir antiparantez merak ettiğim için.
Türkiye'de yapılan şey dünyanın hiçbir yerinde yapılmamıştır.
Evet, evet, evet.
Yani yani bu bu, bu, bu tamamen bir
O, o bakımdan doğru, evet. Bak bir, bir örnekle seni destekleyeyim.
Ya
Bir ör- reklama mı gidiyoruz?
hayır hayır hayır.
Hemen bir, bir cümle söyleyeceğim çünkü. Dünyada bir komünist ihtilal yapıldı değil mi? Lenin diye bir adam. Rusya'da bir ihtilal yaptı. Alfabeyi değiştirmedi adam. Dikkat. Hatta kılık kıyafeti bile değiştirmedi. Ya komünist ihtilal yapmış adam. Bunu değiştiremez miydi? Değiştirirdi. Değiştirmedi. Kopmayacağız dedi. Bir süreklilik olacak dedi. Yani o süreklilik koptu, kopartılırsa, kesilirse bu yürümez dedi. Sonrasında kestiler. Kestikleri zaman da işte yetmiş senede rezil oldular. Olay bu. Onun için e, o alfabeyi değiştirme. E, değiştirmiyor. Niye, ne var? Onunla devam etsen olmuyor muydu yani? Olmuyordu. Latin alfabesini de ona paralel getir. O da bulunsun. Onu da öğrensin insanlar. Hatta biri bunu öğrensin, biri ötekini öğrensin. Ötekini bilmese de olur. Ama bugün Türkiye'de kendi tarihini okuyamıyorsun ya.